Mayıs-Haziran itibariyle taze fasulye, börülce, Ayşe Kadın fasulyenin çeşitleri, çalı fasulyesi, bezelyenin en bol zamanı. Kış boyunca taze taze yemek istiyorsanız ve uygun fiyata yemek istiyorsanız şimdi zamanıyken bolca alın. Taze fasulyenizi güzel yemeklik yapacakmış gibi ayıkladıktan sonra derin dondurucunuzda çiğden de saklayabilirsiniz. Bir taşım şöyle kaynar suya batırıp çıkardıktan sonra da saklayabilirsiniz. Burada Ayşe Kadın fasulye var. Her ikisinde de saklama yöntemi aynı. Bezelye özellikle biliyorsunuz pilavlara koyuyoruz, çorbasını yapıyoruz, yemeğini yapıyoruz, etlisini, zeytinyağlısını. Bezelyeyi de yine aynı şekilde böyle kabuklu alabilirsiniz. Ayıkladıktan sonra bezelye tanelerini derin dondurucuda saklamak için buzdolabı poşetine direkt çiğden porsiyonlar halinde koyun. Derin dondurucunuza atın. Uzun süre saklayabilirsiniz. Dediğim gibi Haziran'da aldıysanız kış boyunca bir dahaki bahara kadar taze taze bezelyenizi yiyebilirsiniz.